Herkese selamlar sevgiler dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda oyuna yeni gelecek zırh X'i göstereceğim sizlere. Daha doğrusu ismi Blood Raven olan bir yükseltilebilir zırhı göstereceğim. Daha önceden zaten buraya Altın Firavun isimli zırh X gelmişti dostlarım. Oyunu aktif olarak oynayanlar zaten bilir. Bu kıyafet benim çok hoşuma gitmişti ama alamamıştım. Yeni gelecek olan zırh X'i sizler için almaya çalışacağım. Buraya girme sebebim dostlarım, bu kısmı gösterme sebebim, sizce bu Altın Firavun mu daha güzel sizce, yoksa yeni gelecek olan Blood Raven isimli zırh mı daha çok hoşunuza gitti? Yorumlar kısmından bir yazın. Bir de yeni zırh X'imizi izlemeye geçmeden önce sizlerden şöyle ufak bir ricam olacak. Bu kanalı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız ve desteklemek istiyorsanız tamamen ücretsiz olarak bir like atmayı ve dediğim gibi yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, videonun başında izlediğimiz fragmanı tekrardan şöyle hep birlikte bir izleyelim bakalım. Başlattım. Blood Raven yani kan kuzgunu isimli bu yükseltilebilir zırhımız bakalım nasılmış. Kuzgun demek bu arada kara karga demek dostlarım. Zaten fragman içerisinde kara kargaları da görüyorsunuz. Güzel bir giriş, güzel bir fragman olmuş bence. Burada diğer destansı kıyafetlerden birisini görüyorsunuz. Ve onu da yere yapıştırıyor bu arada. Burada bir numara benim demek istiyor. Evet, birinci seviyesindeki halini görüyorsunuz dostlarım. Aynı altın firavunda olduğu gibi bunda da bazı giriş efektleri, farklı farklı emojiler vesaire var. Bu giriş efekti olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Zaten videonun ilerleyen vakitlerinde daha detaylı bir şekilde gösterecektir. Ya diğer halini falan gösteriyor. Bu arada bu herhalde maksimum hali. Aynen maksimum hali. Son seviye hali. Yanındaki lobideki kişiye böyle maske takıyor falan. Bir saniye, burada durduracağım dostlarım. Burada arkadaşlar bir kasa içerisinde gösteriyor sanki gelecek olan şeyleri ama bir kasa içerisinde geleceğini zannetmiyorum. Altın Firavun'da bir çark sistemi vardı. Orada farklı farklı gene destansı kıyafetler vardı. Aynı bu da bir çark sistemiyle geleceğini düşünüyorum. Yani bir kasa içerisinde gelirse bence pek hoş olmaz. Peki ne zaman gelecek bu diye soracak olursanız tam olarak tarih veremeyeceğim ama yakın bir zamanda geleceğini söyleyebilirim. Tekrardan şöyle devam ettirelim. Öldürme mesajını görüyorsunuz. Bunu göstermişti zaten, giriş efekti olması lazım lobiye.
Gayet güzel, başarılı olmuş bence. Ama yani kıyafet olarak hangisini sevdin diye soracak olursanız dostlarım, bence altın firavun daha güzeldi kıyafet şekli olarak. Ama buradaki bazı efektler, giriş efektleri, emojiler falan daha çok hoşuma gitti diyebilirim. Dediğim gibi siz de kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yani altın firavun mu daha iyi yoksa bu yeni zırh mı daha iyi? Ya ikisi de bence güzel ama <laughs> dediğim gibi kıyafet olarak bana göre altın firavun daha güzel olmuştu. Burada bir orak desenimiz falan var. Orak deseni de gayet başarılı. Çanta desenimizi gösteriyor. Çanta deseni de gayet başarılı. Güzel, hoş olmuş. Ya bir paraşüt deseni gösterecek az sonra. Bu paraşüt desenine bittim. Altın Firavun'daki paraşüt de güzeldi ama bu paraşüt bence daha güzel. Bu paraşüt daha çok hoşuma gitti benim. Abi çok güzel yapmışlar. Böyle tüylerden bir planör havası yaratmışlar. Anahtarlık falan. Daha doğrusu çanta süslemesi. Evet, diğer destansı kıyafetimizi gösteriyor şu anda ve bunun emojisi çok ama çok hoşuma gitti. Şöyle baktığınızda korkutucu bir tipi var ama küçücük bir tavşandan korkuyor. Hem de korkma şekli baya baya hoş olmuş. <laughs> Küçücük bir tavşandan korkuyor ya. Bak bak. Ay ay, git git. Git buradan. <laughs> Çok iyi ya. Maskesi filan. Ya bu kıyafet de gerçekten güzel bence. Bu kıyafette çıkarsa gayet güzel olur. Tabi geldiğinde bunu çıkartmak için uğraşacağım gene. Bir orak desenimiz daha var. Bir önceki orak desenine göre böyle kırmızı ayrıntılar biraz daha az gibi bunda. Aynı kıyafetin farklı renklisi var. Gene aynı emojiye sahip miydi bunda? Olabilir. Aynı emojiye sahip olabilir. Orada bir atlattı. Farklı bir paraşüt deseni gösteriyor. Bu paraşüt deseni de gayet başarılı olmuş. Benim bu da çok hoşuma gitti. Yani güzel yapmışlar ya. Bir gelse de açılım yapsak. Çerçeveyi gösteriyor. Destansı emojilerimiz var. Tüyü eline alıyor şöyle tutuyor, gösteriyor filan. Güzel bir emoji. Anlamlı. Evet. Bir başka emoji. Karga çağırıyor. Çöküyor. Kargayı seviyor filan. Ya kuzgun diyelim. Kara karga diyelim. Farklı farklı destansı kıyafetlerimiz de var gene. Evet, diğer destansı kıyafetleri göstermeden geçti. Birinci seviyesindeki halini görüyorsunuz şu anda. Pelerini tüylerden yapılmış, gayet güzel olmuş. Ya birinci seviyesinde de güzel, gayet güzel ama son seviyesinde daha bir güzel oluyor tabii ki. Evet, ikinci seviyesine geldiğimizde lobide yanımızdaki arkadaşlara bu şekilde maske takabileceğiz. Tabii ikinci seviyeye yükseltebilirsek. Güzel güzel.
Lobiye özel bir emojimiz var. Kargayı çağırıyor. Bu da gayet güzel. Evet, üçüncü seviyede elbisemiz biraz daha gelişiyor. Kırmızı tonlar biraz daha artıyor ve gayet güzel bir hal alıyor. Ve elbisemizi de şöyle sallaya sallaya göstermeye devam ediyor. Tabii ki bu elbise nasıl gösterilir başka bir şekilde dermişçesine. Gayet güzel arkadaşlar. Acaba dördüncü seviyede ne geliyordu? Bak unuttum. Sizlerle birlikte tekrardan izleyip yorumluyoruz. Hadi dördüncü seviyede ne geliyordu? Merak ettim bak ben de şimdi. Heh, dördüncü seviyede öldürme mesajı geliyormuş dostlarım. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir öldürme mesajı ama bence biraz daha güzel bir şey yapılabilirdi. Kargalar falan uçuyor ama daha güzel yapılabilirdi. Lobiye giriş efektini görüyorsunuz. Yani lobiye davet edildiniz. Geldiniz mesela, bu şekilde giriş yapabiliyorsunuz lobiye. Tabii beşinci seviyeye yükseltebilirseniz. Ve toplanma adasına özel bir emoji daha var burada. Toplanma adasında yapabileceğimiz bir emoji. Bu da gayet başarılı. Etrafında kargalar falan dönüyor. Gayet güzel olmuş. Uçağa binmeden önceki toplanma adasından bahsediyorum bu arada. Abi çok iyi ya. Tabi buraya kadar yükseltebilir miyim bilmiyorum. Çıkar mı çıkmaz mı onu da bilemiyorum. Çok fazla bir U C harcayamıyorum dostlarım, biliyorsunuzdur. Ve son seviyesini gösteriyor şu anda. Son seviyesi mükemmel. Çok güzel. Yani bazı altın efektler de oluşmuş gibi. Şurada şöyle altın rengi parlamalar falan var. Gayet güzel. Kırmızı tonlar daha da arttı. Kask böyle biraz daha genişledi. Kafasındaki şu kask biraz daha genişledi. Son hali mükemmel. Ve videomuz da burada sona erdi. Dediğim gibi önceki gelen altın firavun mu daha güzel yoksa yeni gelecek olan kan kuzgunu mu daha güzel, yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın dostlarım. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.